Abi sen teknik direktörsün. Sporcu adamsın. Bu ne abi Allah aşkına ya? He?
Şimdi sen ne kadar beyefendi bir adama benziyorsun. Gelene gidene küfredin sokaklarda.
Yok abi ben oyuncuyum. Şimdi ben oyuncuyum abi.
<laughs> Ben onu bunu anlamam oyuncusunu.
Ben oyuncuyum abi. Şimdi ben ne yapsam sanat oluyor.
E tamam da ben
Ama sen sporcu adam. Senin örnek olman lazım abi.
ben diyorum ne demişler?
Ne?
Hocanın yaptığını yap, şey dediğini yap, yaptığını yapma.
Yaptığını yapma. <laughs> Evet.
<laughs> Kral, kral, kral kardeşim benim. Kral kardeşim, seni seviyoruz.
Evet abim benim. Cansın abi. Ben
Bu akşam gerçekten muhteşem bir maç var. Benim Doğan kardeşim maçı var.
İnşallah Doğan Yıldız.
Onu da seviyorum ben.
Evet.
Bu arada abi yarın yarın
Ee, onu da destekliyorum ben.
Evet.
yarın yarın o da dövüşecek ha.
Ben Do- He?
Yarın o da dövüşecek Balaban Fight Ankara'da tabii.
Oo, gittiniz yerde yani.
Ee, bu bizi de bulaştırdı ya abi ya.
Yapacak bir şey yok. Öyle bu iş konuşmaya benzemez.
He.
Çıkar bir ya, bir de görsün yani neyin ne olduğunu öyle yani.
Ya, yarın mı? Yarın çıkıyor dövüşecek.
Değil mi? Yarın belki mesleki abi ya.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Tamam. E o zaman hep beraber takipçi olacağız.
Evet.
İnşallah, inşallah abi.
Daha de.
Cansın abi.
Tamam.
Biz bu yaşımıza rağmen her gün sporumuzu yapıyoruz. Her gün antrenmanımızı yapıyoruz. Ee, bugün Türkiye'nin bir buçuk milyon nüfusu olan sporun Allah'a çok şükür en tepesindeki adamlardan bir tanesiyiz. Ee, onun için e, ne diyoruz? Saz çalan adam, müzik söyleyen adam ve spor yapan insanlardan zarar gelmez. Sizleri seviyorum.
Peki hocam, bugünkü organizasyonu nasıl değerlendiriyorsun? Doğan'ın maçı var bugün.
Atmosfer çok güzel. Ben e, Doğan kardeşimi uzun zamandır takip ediyorum. Benim Doğan'ı desteklememin amacı şu, şunu söylemek istiyorum. Çocuk çıkıyor, herkese meydan okuyor, herkes bir kelime söylüyor. Ben de bu sporun bir teknik direktörü olarak söylüyorum. Diyorum ki Doğan en azından demiyor ki ben adam şunu istiyorum, bunu istiyorum demiyor. Kim çıkarsa karşısına onunla maç yapıyor. Vallahi ondan dolayı ben destekliyorum kendisini. Kendisini de seviyorum. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum yani. Ne kadar jeton kemer aldım. Şey oldu. Ama bugün Nusret Öncü'nün senin hakkında böyle şeyler söylemesi seni tasdiklemiş oldu yani. Diyor ki beni pavyondan mı kurtardın?
Bu adam herkesi keş Bu adam herkesi keşfediyor baba.
<laughs> Sağ olasın, sağ olasın canım kardeş.
Çok kral bir adam, on numara bir adam.
En azından şimdi benim için ölümsüz olan nedir biliyor musun? Ben bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu sporu başlattığımız yıllarda, ben geçenlerde de söylemiştim. Bu ülkede e, ilk bin dokuz yüz doksan üç senesinde, doksan dört yılında Antalya'da organizasyon yapıp kendi dövüştüğüm yıllarda ben bu sporu söylerken e, birçok e, ülkedeki kanaat önderi, Cumhurbaşkanından, Başbakanından, vekillerine kadar kimse bu sporun ismini bilmiyordu. Sokak sporu diyorlardı. Bizler bugün bu toplumda bir buçuk milyon nüfusu olan bir sporun, ben burada Federasyon Başkanımız Salim Kayıcı'ya teşekkür ediyorum. yirmi yıldır beraberiz. Ben de bu sporun bir abisi olarak yaklaşık otuz yıldır buradayım aynı hızla. Gençlere yardım ediyorum. Bu organizasyonları Türkiye'nin neresinde olursa olsun yapan bütün arkadaşlarımıza hiçbir maddiyat gözetmeden gidip yanlarında oluyorum. Benim için önemli olan ahde vefadır. Ahde vefayı bilen herkesin yanındayım.